Bugün ikinci. Mustafa Kimdir'i konu alacağız. Hayırlı seyirler diliyorum. Osmanlı tahtına 1695 yılında çıkan 2. Mustafa hem savaş meydanında hem de sarayda iz bırakan padişahlardan biriydi. Peki kimdi 2. Mustafa? 1664 yılında Edirne'de doğdu. Babası 4. Mehmet Avcı idi. Uzun yıllar taht dışında bekledi. Viyana kuşatmasından sonra Osmanlı'nın Avrupa'daki etkisi sarsılmıştı. Bu zor dönemde tahta geçti. İkinci. Mustafa Osmanlı'nın başında sefere çıkan son padişahtır. Avusturya cephesine bizzat giderek orduyu yönetti. Ancak Osmanlı Avrupa karşısında üstünlüğünü kaybetmişti. 1699'da Karlofça Antlaşması imzalandı. Bu Osmanlı'nın ilk büyük toprak kaybıydı. İkinci. Mustafa Edirne Sarayı'nı yönetim merkezi haline getirdi. Devlet işlerinde merkezi otoriteyi güçlendirmek istedi. Ancak Yeniçeri Ocağı'nda hoşnutsuzluk artmıştı. Bu da sonunu hazırladı. 1703'te Patrona Halil isyanı öncesi benzeri bir isyan olan Edirne vakası patladı. Asker ve halkın baskısıyla tahttan indirildi. Yerine kardeşi 3. Ahmet geçti. Aynı yıl İstanbul'da hayatını kaybetti. İkinci. Mustafa Osmanlı'nın çalkantılı bir döneminde görev yaptı. Savaş meydanında bulunmuş ancak barışa razı olmak zorunda kalmış bir hükümdardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tarihle yatın, tarihle kalkın.